Bak hokus pokus. Hokus pokus. Nereye gitti it? Kulağında olabilir mi? Ha? Bakalım. Aa! Nasıl yaptık? Hokus pokus yaptık değil mi? Hokus pokus. Nerede acaba? Evet, al sen yap şimdi bakayım nasıl yapacaksın. Hadi sen yap. Aferin. Hadi kulağımda mı? Nerede? Ama oraya attın, gördüm ben seni. Bir daha yap hadi. Heh. Aa, kulağından çıktı. Evet. Evet bakalım. Aa. Evet. Aa. Ama kaybederim önce o zaman bak. Bak. Nerede Yiğit? Hı? Bakayım. Evet oradaydı işte bak buradaydı. Al. Al sen yap. Sen kaybet hadi. Nasıl kaybedeceksin? Kaybet. Hokus pokus. Aa. Hadi benim kulağımdan çıkart. Nereden nasıl çıkartacaksın? Al çıkart hadi. Al. Evet. Ah. Hadi.